Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu dediğimiz şey ne? Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu diye tanımladığımız şey aslında dikkati yönetmekte, davranışı yönetmekte, dürtü yönetmekte ve duygu yönetmekte sorunu kastediyoruz aslında. Eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar dikkatini sevdikleri bir alana, oyun, bilgisayar, televizyon, eğlenceli bir faaliyete saatlerce verebiliyorken, sıkılmadan dakikalarca bilgisayarın başında durabiliyorken, ödev görev gibi alanlarda çok çabuk sıkılma, sorumluluklarını alamama, bir faaliyete başlayamama, başlasalar bile aynı kalitede sürdürememe sorunları yaşıyorlar. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocukların hangi dikkat türü etkilendiğine baktığımızda özellikle uzun süreli dikkat becerilerinde bir sorun oluyor. Faaliyete uzun süreli dikkatlerini vermekte sorun yaşıyorlar ama bölünmüş dikkatleri, seçici dikkat becerilerinde bir sorun görmüyoruz.